Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Adil Yıldırım. Sizleri seviyorum. Şöyle bir şöyle bir kucaklıyorum sizleri. Harikasınız. Umarım hayatınız iyi gidiyordur. Bana gönderdiğiniz mesajlardan sizleri takip ediyorum. Çok sayıda arkadaşımız sormuş nasıl ulaşabiliriz diye. E, uygulamadan ulaşabilirsiniz. Adile Soru uygulaması cep telefonunuza indirip oradan sorularınızı gönderebilirsiniz. Adile Soru uygulamasında ilişki testleri var. Cep telefonunuza indirebilirsiniz. İlişki testleri tamamen ücretsiz. Instagram analizi var. Instagram profilinizi daha iyi bir hale getirmek istiyorsanız yardımcı oluyorum. Hepsi uygulamada. Adile Sor, indir telefonunda, oradan bana ulaşırsın. Çok fazla sorduğunuz, uygulamadan çok fazla sorduğunuz bir soru var. Cinsellik yaşadık. Hocam sizin kurallarınıza da uyamadım. İlk otuz gün kuralı falan uyamadım. Cinsellik yaşadık. Ve bu cinsellik yaşandıktan sonra bu arkadaş ortadan kayboldu. Başka bir evrene doğru, Neptün, Satürn bir yere doğru gitti, kayboldu. Ve ben bu insana hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Telefonlarıma çıkmıyor, arıyorum. Ben nerede yanlış yaptım? Ya da bir başka versiyonu var. Cinsellik yaşadık ama sonrasındaki bütün iletişim sadece cinselliğe döndü. Başka bir konu yok. Sadece cinsellik. Eve gel diyor, sana geleyim diyor. İşte yalnız kalalım diyor, şunu yapalım diyor, bunu yapalım diyor. Sürekli hocam ben sıkılmaya başladım, bu adam canımı sıkmaya başladı diyorsunuz, diyorsunuz, diyorsunuz ve anlıyorum sizi. Çünkü ne yaşadığınızı çok net anlayan biriyim. Kanalımda çok fazla cinsellik konusunda video olmadığı için, bu konularda taktik vermediği için, için eleştirenler de var. Ama ben bunlardan hani değinmek istemeyen biri değilim. Çok fazla konu var ve henüz olaylar buraya gelmemişti. Şu anda artık paylaşacağım. Çünkü haklısınız, ilişkinin, evliliğin en önemli maddelerinden bir tanesi de cinsellik ve benim bu konuda paylaştığım ilk otuz gün kuralı. Yani bir insanla tanıştıktan sonra ilk otuz gün cinsellik yaşamayın, cinsellik muhabbeti yapmayın ve özellikle yani bu konulardan uzak durmaya çalışın. Çünkü ciddi ilişki istiyorsanız eğer, isteyen istediğini yaşasın, ben onunla ilgilenmiyorum. Ciddi ilişki istiyorsanız eğer oluşturmanız gereken bir algı var. O algıyı oluşturmak için bu konulardan uzak durun derken aslında işte ilişkim evliliğe gitsin, şuraya gitsin, buraya gitsin diyen insanlara yardımcı olmak amaçlı verdiğim bir taktik. İlk otuz gün kuralı. Aynı zamanda karşınızdaki insanın sırtlan olup olmadığını, size karşı gerçek duygusunu, samimi olup olmadığını gösteren bir olaydır ilk otuz gün kuralı. Bunu uyguladığınız zaman adam size ilk bir hafta, iki hafta ilgi gösteriyorsa ve siz cinsellik konularına hayır dediğiniz zaman adamın ilgisi bitebilir. Yani uzaklaşıp gidebilir. Bu adamın niyetini anlarsınız. Cinsellik olmayınca giden adam. Yani duygusu yok, size karşı hiçbir hissiyatı yok, hiçbir şekilde yaklaşmak istemiyor. Adamın niyeti kötü. Bunu anlarsınız yani.
Onun için ilk otuz gün kuralı önemlidir. Fakat bir şekilde ben buna uymadım ya da işte cinsellik yaşandı ve sonra bana ilgisi alakası çok azaldı diyenler var. Ve bu artık o kadar fazla gelmeye başladı ki bu soru, ben bu videoyu sizle paylaşmak istedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Erkeklerin cinsellik konusunda duygusal bir tarafı yoktur. Bu bilgiyi bir kenara yazın. Yani yaratılış olarak bizim yapımızda bu yok. Kadınlarda var. Kadınlar cinsellik yaşadıkları zaman duygusal olarak bağlanırlar. Bir duyguya geçmeye başlarlar. Çok hızlı bir şekilde sağ beyin, yani duyguların e, yönetildiği sağ taraf özellikle beynimizde, onlar da aktive olur. Ve hızlı bir şekilde aslında belki de bir duygusu olmayan, ilk başta bir şey hissetmediği bir adama karşı duygu hissetmeye başlar. Dolayısıyla cinsellik, dokunsallık, dokunmak, kadınla yatakta bir şeyler yaşamak o kadını muazzam derecede bir adama bağlayabilir. Özellikle ten uyumu olduğu zaman, aralarında yoğun bir ten uyumu varsa çok yüksek bir bağlılık olabilir. Dolayısıyla ben biraz da bu sebeple kadınları korumak için ilk otuz gün adamın duygularından, size yaklaşımından, size karşı samimi olduğundan emin olmadan, iyice aşık olmamak için onunla cinsellik yaşamayın dedim. Çünkü nasıl bir duyguya girdiğinizi ve sonra nasıl bağlandığınızı biliyorum. Uzun yıllardır kadınlarla çalışıyorum yani neticede. Biraz bundan uzak durup bunu ertelediğiniz zaman iki ay, üç ay, yani iyice artık aranızda ciddi bir ilişki, bir flört, bir tanışmak, yani artık adamı tanıyorum dediğiniz zaman bunu yaşadığınızda kendinizi korumuş oluyorsunuz. Yani bu sizin için aslında bir önlem. Ama bu videonun konusu buna uymayanlar. <laughs> Yani iki haftada iki, işte hemen tanıdım ben onu, beni sevdiğini biliyorum, cinsellik yaşadık. Çok yoğun bir ten uyumumuz var, müthiş bir şey. Ya da ilk gece yani tanıştık, yemeğe çıktık, ilk gece bana gidelim dedi. Hayır diyemedim, adama karşı eridim. <laughs> Ya böyle soru yollayan papatyalar var Adile Sor'dan. Hocam eridim yani, tutamadım, hemen adama doğru akmaya başladım. Hemen gittik eve, işte yattık falan. Olabilir. Benim meselem bu değil. Şöyle, bu insanlara yardımcı olmak istiyorum. Yani bundan sonra ne yapmanız lazım? Cinsellik sonrasındaki aşık eden tavırlar nedir? Doğru tavırlar nedir? Erkeği etkileyen tavırlar nedir? Onu yeniden size bağlayan, onun ilgisini yeniden yükselten olaylar nedir? Yani bunları paylaşmak için bu videoyu çekiyoruz. Şuradan başlayalım. Erkek cinsellik yaşadıktan sonra sırtlan olmayan bir adam da hemen kadın kadar hızlı bir şekilde duyguya girmez. Bir duyguya girdim, kıza karşı bir şey hissediyorum diyen adamın da duygusu kadınla aynı seviyede değildir.
Dolayısıyla o duyguya giremediği için sizin o çok yükselmiş duygularınızı anlamasını beklemeyin. Çünkü dediğim gibi erkeklerin kafa yapısı kadınlardan çok farklı. Yaratılışımız böyle ya, bunu kabul edin. Bu böyle. Neden benim gibi duyguya giremiyor? Çünkü kadın değil. Neden benim gibi yüksek hissetmiyor? Çünkü kadın değil, o erkek. Neden benim gibi aşık değil? Bak ben aramadan duramıyorum. Çünkü o erkek. Tamam yani farklı elmalarla armutları karıştırmayın artık. Erkek farklı bir varlık. Bu kadar basit. Şimdi ama yine de yapmanız gereken şeyler var. Bunları yaptığınız zaman aslında onu inanılmaz bir etki alanına alabilirsiniz. Ki ben alan kadınlar gördüm. Başıma gelen olayları anlattığım videolar gerçek olaylar olduğu için, gerçek hayat hikayeleri olduğu için size her zaman daha çok etkiledi. O videolarda aldığımız etkileşim ve bana gönderdiğiniz mesajlar çok başka. Çünkü kendi hayatımdan bizzat yaşanmış bir olayı anlatmış oluyorum. Ve bu durum sizin için önemli. Çünkü hoca insanlara akıl veriyor. İşte bu kadar insan izliyor ya da yön veriyor ya da pencere açıyor işte nasıl isim koyarsanız. Peki hoca ne yaşıyor? Hocanın başına ne gelmiş diyorsunuz. Yani ben olsam ben de bunu sorardım tabii ki. Ben de onun için kendi hayatımdan beni aşık eden ya da bir şeyler yaşadığım kadınları paylaştım. Onların özel bilgilerini paylaşmadan olayları paylaştım birçoğu zaman. Size e, gerçekten faydalı olsun diye. Ve benim paylaştığım olaylar büyük ölçüde de yurt dışındaydı. Yani İtalya'da yaşadığım olaylardı. Şimdi yine ben İtalya'da on sene kaldım. O seneler içerisinde yaşadığım bir olayı size anlattığım zaman bir kadının sadece cinsellik olabilecek bir ilişkiyi, yani burada kalabilecek bir ilişkiyi nasıl buraya çıkardığını size anlatacağım. Ve bu yöntemi uyguladığınız zaman siz de bu oyunu buralarda oynayabileceksiniz. Bütün amaç bu. Bu kanalda sizin hayatınıza katkı sağlamak gibi bir amacımız var bizim. Kızın ismine gerek yok. E, yabancı olsa bile. E, benim çok beğendiğim, aynı arkadaş ortamında bir süre takıldığımız bir kızdı. Arkadaş ortamında bir araya geliyoruz. Normalde aynı ortamlarda değiliz ama benim bir ortak arkadaşım var. O da o kızı e, getiriyor yani. Arkadaşlar ikisi getiriyor sürekli ortama. altı yedi kişilik bir masa düşünün. Genelde bu masalar evlerde kuruluyor. Benim evim, onun evi, bunun evi. Genelde İtalyanlar böyle evde büyük masalar kurup yemekler yemeyi severler. Genelde bizim İtalya'daki önemli yönetmenimiz Ferzan Özpetek, onun filmlerinde de vardır zaten bu. Büyük bir masa. İnsanlar oturur, yemek yer, sohbet eder. İtalyan mutfağı zaten manyak. Manyak yani. Müthiş lezzetler var. İşte o makarna çeşitleri, onlar bunlar, soslar, işte parmigiana, melanzane, işte peynirli patlıcan fırında yapılıyor falan. Şu anda bile yükseldim. <laughs> Eğer şimdi bu videoyu gece izliyorsanız zaten karnınız acıkabilir. Böyle bir masa düşünün, uzun, dikdörtgen bir masa. Etrafında yedi sekiz kişi var. dört kişi orada, dört kişi burada. Karşılıklı oturuyoruz. Ve böyle ortamlarda genelde bu kızla biz bakışıyoruz yani. Tamam mı? Ben o zaman tam olarak yirmi altı yaşındayım. yirmi altı yaşında olduğum sene İtalya'da neler oldu neler. <laughs> iki bin sekiz. Yani ben yürüyen, duvara tırmanan, koşan bir sırtlanım yani. Birebir böyle. Bu kadar sırtlanları anlatıyorsam ben onların dünyasını biliyorum. O da orada büyük ölçüde yöneticiydim yani. Sırtlan başıydım, yöneticiydim. Ee, çalışıyordum. Bayağı kendi ekmeğimi <laughs> kazandım. Kendime pozisyonlar yaratıyordum olmadık yerde. Taçtan gelen topu gole çeviriyordum falan. Böyle kendi başarılı olarak görüyordum bunu. yirmili yaşlardaki birçok erkekte bu kafa yapısı vardır. Abi ben olmadık bir kızı aldım abi. Orada etkiledim abi. Kız normalde bana bakmıyordu abi. Bana aşık oldu falan. Böyle ya o yaşlarda erkekler biraz böyle, anlatabiliyor muyum? Takılmayı, böyle bir takım egzantrik hareketler yapmayı severiz yani. Aynı ortamda üç görüşme, dört görüşme ama kız beni çok etkiliyor. Şimdi benim de zaafım kumral, tamam mı? Kumral kadın. Kestane renk saçlar. Bakıyorum, o bana bakıyor. Yani böyle bir sadece cinsel bir dürtü de değil. Sadece arzulamak değil. Kızı e, daha yakından tanımak istiyorum baktığım zaman. Öyle beğeni değil. Şimdi bir beğendiğimiz kadınlar vardır bizim. Beğeniriz yani. Güzel kız abi, hoş hatun abi, hoş ya. Yani gerçekten var ya, bir şey söyleyeyim mi? Lokum gibi kadın falan. Böyle erkekler arasındaki dil yani bu. Böyle bir takım konuşmalar olur. Erkek dünyası böyle. Bir de çok etkilendiğimiz kadınlar vardır. Yani beğenmekle etkilenmek arasında da çok fark var. Etkileniyordum ben kızdan. Bana bakışları, ondan sonra gülümsemesi. Şimdi gülmek çok yakışıyor kıza. Yani gülünce bazı kadınların çehresi çok değişir. O kadar güzel gülüyor ki dişler ortaya çıkıyor, ağız yapısı ortaya çıkıyor böyle. İşte yüzünde böyle bir enerji akımı oluşuyor. O da bana doğru geliyor. E ben de o zamanlar masum değilim yani. Masum değilim. Bakıyorum falan, neyse üç görüşme, dört görüşme. Ben önce bir emin olmak istedim. Şimdi beni bir sadece böyle bir hoş bir hatun falan mı yoksa etkiliyor mu? Etkilediğini anladım artık. Patlıcan yiyordum o arada. Peynirli patlıcan, parmigiana, melanzane yerken dedim ki beni etkiliyor. <laughs> Patlıcanı yerken dedim bu kız beni çok etkiliyor. Çok hoş bir kız. Çok beğendim.
Ve adım atmam gerekti. Ve adım attım. Yani o gün o partide herkesle konuşan ben sadece o kızla konuştum. Kız zaten çok zeki bir tip çıktı. Hemen olayı algıladı falan filan. Görüşme teklif ettim. Kabul etmedi ama numarasını verdi. Müthiş bir taktik. E, müsait değilim bu ara görüşmeye ama numaramı al tabii bir gün olabilir dedi. Müthiş akıllıca bir hareket. Ben numarayı aldım. Güzel dedim, bu atlamıyor. Hemen böyle görüşelim deyip aha tabii tabii hadi hadi falan dese mesela benim heyecanım sönecek. Çünkü biraz beni zorlamasını istiyorum. Birazcık böyle koşturmak istiyorum. Her erkek biraz avcıdır. Birazcık koşturmak ister abartmadan. Yani üç kez görüşme teklifi, üç kez reddetse zaten bir daha aramam. Aramam yani. Burnum yere düşse almam. Öyle bir tavrım var ama bir kez de müsait olmaması güzel. Sonra ben bir hafta bekledim. Hiçbir şey yazmadım. Bir hafta sonra mesaj attım. Cevap verdi. Ertesi gün cevap verdi. Yani kız böyle oyunu çok doğru oynuyor. Ertesi gün cevap verdi ama gülerek ya işte benim de dün işlerim vardı kusura bakma bilmem ne falan gördüm mesajını. Bu hafta da müsait değilim ama istersen dedi. Bak tarza bir bakın. Ben sana haber vereyim. Gerçekten de oturalım bir kahve içelim dedi. Tamam dedim. İki hafta hiçbir şey çıkmadı. Ben de yazmıyorum bir daha. Zaten ben sana haber vereyim dedikten sonra ben yazmam. <laughs> Ya orada artık ben yazmam. Merak da etmem. Çünkü bana diyor ki yani bana mesaj atma ben haber vereceğim. Olabilir. <coughs> Bana mesaj attı. Bir ay geçti falan. Ya dedi işte şu perşembe günü falan neyse hatırlamıyorum. Akşam şurada buluşalım mı? Tamam dedim. Olur. Sohbet edeceğiz. Hiçbir beklentim yok. Hiçbir beklentim yok. Sıfır beklentiyle gittim. Bu kızı kendime aşık ederim, bu kızı etkilerim falan. Hiç böyle beklentilere girmedim. Erkeklere buradan sesleniyorum. O beklentilerle hiçbir yere varamazsınız. Sakin gidin ve şu taktikle gidin. Kafamda şu vardı. Çok güzel bir kadınla iki saat, bir saat neyse oturup çay kahve içeceğiz. Sohbet edeceğiz. Yakından görebileceğim. Kadının enerjisi çok yüksek. Dişi enerjiyi böyle bir alacağım. O her erkeğin ihtiyacıdır. Hiçbir erkek hayatında sadece maskülen enerjiyle hayatına devam edemez. Dişi enerji de lazım. O kadınların bize verdiği enerji çok önemli. Hiçbir kadın hayatına sadece dişi enerjiyle devam edemez. Maskülen enerjiye de ihtiyacı var. Hayatındaki o maskülen enerjiye sahip adam kadını dengeler. Çok önemli. Bu eril dişil enerji dengesini de anlatacağım inşallah. Aklımda, listemde var. Onların hepsini not aldım. Notlarımı da buraya alıyorum. Mutlu İlişkiler Defteri. Bulabilirsiniz defteri. Destek Dükkan, Destek Kitap Evi'nden bulabilirsiniz. Mükemmel bir defter dizayn ettik sizlerle. Kızla konuşuyoruz. Buluştuk. Kız çok güzel. <laughs> Kız sanat eseri. Dedim bu ne? Ben güzel hatırlıyorum ama bir ay geçmiş aradan. Kız daha güzel.
Ben o gün o partilerde buluşuyorduk falan filan. Kafam mı güzeldi acaba? Neydi? Ben o kadar algılamamışım. Kız yakından sanat eseri, Da Vinci tablosu gibi bir kız. Dedim Allah Allah, bu nasıl bir şey? Yani İtalyan da yani güzel olunca çok güzel yani. Çok güzeller. Böyle kestane rengi saçlar, saçlar buraya dökülüyor böyle omuzlarda. Hafif küt. Hafif küt saçlı böyle. Böyle bakıyor, gülüyor falan. Dalga geçiyor benimle. Aa salak diyor. Bu diyor bana düştü. <laughs> Resmen böyle gülüyor. Sohbet ediyoruz. Bütün İtalyan kadınlarında tanıştığım bir Kapadokya merakı var. Cappadocia, Cappadocia. Allora, raccontami Cappadocia. Voglio capire Cappadocia. Che tipo di posto? Io voglio andare. Kapadokya'yı anlatıyorum. Gitmiş gibi anlatıyorum. Ben hayatımda gitmemiştim o zaman. <laughs> İşte hemen açtım, resimlerini gösterdim. Dedim bak Kapadokya böyle bir yer falan. Sohbet, muhabbet üst düzey. Benim şimdi bir amacım belirdi masada. Ben masaya giderken, görüşmeye giderken böyle bir amacım yoktu. Dedim ki acaba bu akşam bana gelir mi? Yani ben yükseldim. İnanılmaz o masada otururken arzuladım kadını. Yani bu erkeksi bir şey. Bunu tam olarak anlatabiliyor muyum? Erkekler beni anlıyor tabii. Bir şey beğendiğim bir kadını arzulama moduna geçtim. Çok arzuluyorum. yirmi altı yaşındayım. O seviyedeyim. Yani tırmanırım. <laughs> Hormonlar tarafından yönetilir her erkek yirmili yaşlarında. Gerçek hayat hikayesi anlatıyorum. Film gibi izleyin. Dedim ki bana gidelim. Olur dedi. Aha piyango. Olur dedi. Beklemediğim cevap. Ben şunu bekliyorum. Aa, yok ya müsait değilim ama başka zaman tabii ki falan. Sallayacak diye bekliyorum. Niye? Güvensizlikten mi? Hayır. Kız zaten beni hep ertelemiş, ertelemiş, ertelemiş ama masada da alıyorum yalnız enerjiyi. Kız da beni beğendi. Alıyorum. Sempatik. Tamam, esprili. İşte şey. Yakışıklı olduğumu iddia etmiyorum. <laughs> Öyle bir iddiam yok. Ama sempatik şey, yani güzel vakit geçiriyoruz. Hoş adam, akıllı adam, işte güzel konuşuyor falan. Ben tabii susmuyorum böyle sürekli tık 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 makine gibi. <laughs> Hiçbir erkek tipiyle, kasıyla, vücuduyla çapkınlık yapamaz. Hiçbir erkek dünyada. İstediği kadar yakışıklı olsun. Erkeğin çapkınlık yapabileceği tek bir olay vardır burası. Ağzı. Konuşacak. Tık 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 söyleyecek. Ona duymak istediklerini söyleyecek. Ben de deneyimliyim o zaman. yirmi altı yaşında ama on senedir sektördeyim. Sırtlan sektöründe. Ve duymak istediklerini anladım kızı, analiz ettim. Hemen o cümleleri söylüyorum. Duymak istediklerini söylüyorum ona. O da duyuyor, alıyor, tamam diyor. Bana gidelim dedim, tamam dedi.
Gittik, ben müzik açtım. E benim zaten Türkiye'den oraya götürdüğüm her zaman kutu kutu lokumlar olurdu. Lokum ikram ettim falan. O lokumlar öyle hazır. Orada öyle ben bir koleksiyon yaptım. Fıstıklı, işte güllü, bilmem ne, reçelli, şunlu bunlu, fındıklı, <laughs> cevizli. Hepsi de aa dedi ne güzel falan. Çay yaptım, çay içtik. Hiç öyle bir tavrım da yok. Yani dünyanın en umursamaz adamı gibi davranıyorum. Oturuyoruz, geldi ya, aa bana güveniyor. Güzel karşılıklı vakit geçiriyoruz. Ben çıkar gider diye düşündüm. Olay öyle olmadı. Olay öyle olmadı. Oralara girmeyeceğim, detay konular. Yaşandı bir şeyler. Yaşandı bitti saygısızca. Öyle anlayın. <laughs> Ertesi gün bir şeyler yaşandı ya, gecelik bir olaylar falan. Ben diyorum ki herhalde aramamı bekliyor, sormamı bekliyor, mesaj atmamı bekliyor. Çünkü erkeği geren cinsellikten sonraki gündür. Birçok erkek gerilir. Şimdi baskı altında hisseder. Hani bu olay ilişkiye dönüşecek diye karşı tarafta bir beklenti var değil mi? Her erkeğin algısı bu. Ama kız beni offside'a düşürdü. Ertesi gün mesaj atmadım. Sonraki gün mesaj atmadım. Üçüncü gün mesaj attım. Nasılsın, iyi misin, ne yapıyorsun, müsait olduğunda bir çay kahve içelim mi diye. Neden üç gün bekledim biliyor musunuz? Tepkisini ölçmek için. Yani ben daha bir gün mesaj atmadığımda acaba bana tepkiyle gelecek mi? İki gün mesaj atmadığımda acaba bir öfkeyle gelecek mi? Kızı tanımam gerekiyordu. Tanımak için de onun sinirlerini biraz zorlamak istedim. Üç gün sonra ben mesaj attığımda kız beni aradı. Ve telefonda nasıl bir ses tonu vardı biliyor musunuz? Yumuşak, sakin. Ya dedi mesaj attın dedi. Konuşalım tabii, harika zaman geçirdik, mükemmeldi dedi. Ben böyle bir kaldım şimdi, tamam mı? Aa tamam dedim, süper. Akşam dedim o zaman güzel bir film var, gidelim mi sinemaya? Ben bilet alayım gidelim. Tamam dedi. Sinemaya gitmeden önce oturduk. Sohbet ediyoruz. Cinsellik muhabbeti hiç açılmadı. Ondan sonra ben de dedim seni sonrasında arayamadım falan. Ne sonrasında dedi. <laughs> Ya dedim hani birlikte gece geçirdik ya falan. Dedi böyle bir şey mi var yani, beni aramam mı gerekiyor, ne alakası var? Benim öyle bir beklentim yok. Ben canım bir şey yaşamak istedi, yaşadım dedi. Aha ben bu cümleye düştüm abi. Benim dedi canım bir şey yaşamak istedi. Ben de bunu yaşadım. Sen dedi bana e, telefon açmak zorunda falan değilsin yani, umurumda değil. Benim zaten öyle bir beklentim yok dedi. Ben böyle bir arkama yaslandım kızın karşısında. Ben bayağı bir şaşırdım. Çünkü beklediğim şey tepki. Ne olacağız? Biz ne olacağız? Nereye gidecek ilişki? Ve üstelik kendisi istemiş. Kendisi her şeye okey demiş. Gelmişiz, yaşamışız. Cinsellik karşılıklı yaşanan bir şey. İki taraflı yaşanan bir şey. Tek tarafın yaşadığı bir şey değil. Beni suçlamasını bekliyorum. Neden? Çünkü öyle bir öğretiyle büyümüşüm. Yani bu yaşandıktan sonra işte karşı taraf ertesi gün arama bekler, ertesi gün telefon bekler, ertesi gün bilmem neyi bekler, işte hediyeyle gidersin. Güzel hareketler tabii. Ama ben de kızı tanımak istiyorum ve onun öfkeli biri olup olmadığını anlamak için ortadan kayboldum üç gün. Kız şöyle dedi, bak dedi, Ben kendi hayatımdan mesulüm dedi. Ben bu hayatı yaşıyorum. Umurumda bile değil. Ben kendi kararlarımı veriyorum. Ne istersem onu yaşıyorum. Umurumda bile değil. Sen beni aramışsın aramamışsın. Evet dedi. Buraya çok dikkat edin çünkü bu konuşma çok önemli. Şurası çok önemli bakın. Evet dedi, seninle iyi vakit geçiriyoruz ve bir ilişki yaşasak gerçekten de mutlu oluruz. Çünkü anlaşıyoruz, gülüyoruz. Böyle neşeli bir kız. Burcunu söyleyeyim en azından ya. Koç. <laughs> Koç kadınları beni hayatta her zaman için çok etkilemiştir. Koç kadınları var ya, şöyle bir önünüzde şöyle bir eğilelim. Çünkü koç kadını neşelidir, olaylara pozitif bakar, fazla kasmaz, dert etmez, dünya yıkılsa koç kadını gülümser. Hayata bakışı farklıdır. Ben koç kadınlarına farklı bakarım abi, üzgünüm. Kız da koç. Dedi ki yani dedi evet ama dedi bu şart değil ve hani şu anda da seninle şu an vakit geçiriyoruz. Bir daha görüşür müyüz? Umurumda değil dedi. Umurumda değil dedi. Şunu da söyledi. Ama dedi sadece cinsel odaklı bir ilişkiye de yokum. Öyle bir ilişki de bana uymaz. Evet bir şeyler yaşandı ama bugün gel desem ben gelmem evine dedi. Çünkü dedi ben sürekli sadece cinsellik içeren bir ilişkiden keyif almam. Kusura bakma benim tarzıma uymaz dedi. İçinde eğlence olmalı, gezme olmalı, birlikte bir şeyler paylaşma olmalı, bana değer verdiğini hissetmeliyim. Öyle bir ilişki olabilir dedi. Kız bana, ben böyle bakıyorum tamam mı? Böyle bakıyorum. <laughs> Bana ders gibi anlatıyor ve esiyor. Ben böyle bakıyorum. Ağzım açık. Böyle dinliyorum, bana ders gibi anlatıyor. Ne istediğini anlatıyor. Gülerek, sempatiyle anlatıyor. Yani bana hikaye anlatırken içinden isteklerini de söylüyor. Ben dedi sadece cinsel içerikli bir ilişki yaşamam. Evet yaşadık. Hiçbir sıkıntı yok. O orada kaldı. Ama bundan sonra bir şey yaşayacak olsak bu bir ilişki olur. Hem mutlu da oluruz. Çünkü dedi sen eğlenceli birisin. Ben de öyleyim. Kasmıyoruz. Günü yaşıyoruz. Eğleniriz, gideriz, gezeriz, yeriz, içeriz. İçinde cinsellik de olabilir ama diğerleri de olmalı. Benim hayatımda olduğunu hissetmeliyim dedi. Aha. Şaşkındım. Çünkü kendi isteklerini, kendi duygularını, kendi bir ilişkiden beklentilerini anlatan kadın da pek yok. Hep kadınlar şunu bekler. O beni anlasın. Ben anlatmayayım, o beni anlasın. Şimdi bu kadın hem anlatıyordu, hem kahve içiyorduk, bir şey yiyorduk orada. Ee, arancini. Arancini yiyorduk, güzeldir o. Ee, İtalyan mutfağında. Arancini yiyoruz karşılıklı meze kıvamında. Ondan sonra kahve içiyoruz falan ve anlatıyor. Ve böyle laf arasında sanki bir detaymış gibi anlatıyor böyle. Hani benim kafama böyle kakmaya çalışmıyor. Agresif bir tonu hiç yok. Hiç agresif değil. Agresiflik olsa zaten hmm, olay bitecek. Hiç gelemediğim bir tavır, agresif tavır. Aa, falan filan kızgın tavırlar. Hiç hemen kahvemi içer kalkarım. Ama kız onu anlamış. Kız diyor ki eğlenceli bir şekilde hani aptal anlatır gibi anlatıyor bana. Böyle <laughs> böyle yani. Ben böyle bir şey isterim. Bu olur mu olmaz mı? Buna birlikte karar verelim dedi. Dedim ki abla tak yüzüğü bak gel. <laughs> Aynen böyle yaptım. Tak dedim, yüzük yanındaysa tak dedim, ben dedim seninle evlenmeye hazırım, gel dedim. Gülmeye başladı bu. <laughs> Gülüyor. Ya dedi işte böyle dedi yani. Benim dedi aradığım ilişki bu. Çocuk değiliz. Belli bir yaşa gelmişiz. Ben dedi böyle bir şey olabilir. Ha, sen eğlenceli bir adamsın. Seninle vakit geçirmek isterim dedi. Ben düştüm ya. Düştüm, düştüm. Böyle bir kendini ifade etme biçimi, böyle bir zarafet, böyle bir neşe, mutlulukla. Ben kızı her gün aramaya başladım. Her gün görüşelim diyorum. Kız sıkıldı. <laughs> Kız sıkıldı. Ya dedi abartıyorsun, her gün benim işim var dedi ya. Ben her gün seninle görüşemem. Hafta sonu görüşürüz dedi. Kız beni ittirdi. Çünkü ben her gün aramaya başladım. İlgi göstermeye başladım. Üstüne gitmeye başladım. Neden? Çok güzel bir kadın ama mesele güzellik değil. Bu tavırda kendini böyle rahat bir şekilde kasmadan ve öfkeyle değil, agresyon ve öfke her erkeği sizden ittirir. Erkekler agresif, erkeksi davranan, bana bak böyle yapacaksın falan diyen kadınlardan hoşlanmıyorlar. Kızda hiçbir agresiflik, hiçbir erkeksi bir enerji yoktu. Hiç maskülen bir kadın değildi. Hiç dominant bir kadın da değildi. Sakin sakin. Çocuğa anlatır gibi anlattı ve gülerek anlattı. Bu arada da arancini yiyordu yani. Kahvesini içiyordu. Sanki ufak bir detaymış gibi. Böyle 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 olabilir. Olmuyorsa da önemli değil. Ama ben de böyle bir ilişki istemiyorum. Ee, sadece cinsel odaklı bir ilişkide olmam zaten. Ama yaşanan şey de güzeldi. Ondan da pişman değilim. O önemli değil artık. O geçmişte kaldı. Önümüze bakalım dedi. Huh! Bana öğretti resmen. Nasıl konuşulur? Bir adama derdini nasıl anlatırsın? Bunu öğretti. Bir kadın nasıl yapmalı? Bunu öğretti bana. Ben de çok etkilendim. Her gün aramaya başladım. Sıkıldı. Ya dedi çok fazla üstüme gelmesen falan. Ama ben duygularımı artık tutamıyorum. Çünkü kadın o kadar benimle aynı kafada ki bu kadar benimle kafa olarak uyumlu bir kadını ben nereden bulacağım? Ben bunun derdine düştüm. Ve yaklaşık bir sene bir ilişkimiz oldu. Sonra ilişkimizin de bitiren maalesef onun başka bir yere gitmesiydi. Yani biz o zamanlar Torino'da yaşıyorduk. Torino'daydık. O bir iş aldı, Roma'ya gitti. Sonra da zaten uzak mesafe ilişkisini hele o yaşlarda, yirmili yaşlarda yürütemiyorsun. Çünkü enerjin var. Sürekli görüşmen lazım. Dikkatin hemen başka tarafa kayıyor. Benim de dikkatim kaydı tabii. İlişki bitti. Uzak mesafe ilişkisini götüremiyordum. Ama normalde devam ederdi yani. O kadar anlaşıyoruz ki kasmıyor. Bir şeyi yumuşak bir şekilde söylüyor, hatalarımı söylüyor ama mutlaka ifade ediyor ama agresyon, öfke yok. Sakin. Ben de ama uyuyorum. O bir şey söyleyince ben de bunu dinliyorum ve uyuyorum. Onun söylediklerine uyuyorum yani. Mükemmeldi. Bak bugün hala benim çok özlediğim bir kadın. Müthiş bir kadın. Şimdi burada Cinsel ilişki yaşadıktan sonra iki tane seçeneğiniz oluyor. Bir, adamın üstüne gitmek, ne olacağız, ne olacağız, niye aramıyorsun falan. Daha çok uzaklaştırır, kaçırır. İki, bunu yaşadın, bunu kendi dileğinle yaşadın. Bunu senin seçimindi. Bak ben otuz gün kuralını söyledim. Uzun uzun böyle konulara girmeyin dedim. Uymadın. İçinden geldi. Bu senin ihtiyacın, bedensel ihtiyacın ve yaşadın. Olabilir. Kendini suçlama. Kendini suçlamanın o öfkesini de adama yansıtma. Çünkü hiç kimse kimseyi bir şeye zorlamadı ve yaşadın. O öfkeyle hani toplumsal tabular, işte ben ne olacağım, işte böyle bir şey yaşadım diye kendini suçlayıp suçlayıp bunu bir bu enerjiyi öfkeye dönüştürüp ona yansıtıyorsun. Aranızda iyi bir ilişki olacaksa o da bozuluyor. Ya bunu yaşama, kendini yargılayacaksan yaşama. Ya da yaşıyorsan bu konuda kendini yargılama ve kendine karşı bir öfke, nefret, kin gütme. Ona karşı da değil. Çünkü erkekler bunu anlamıyor. Diyor ki ya biz oturduk, bir şeyler yaşadık, ne var yani, o zaman hayır deseydin. Niye sürekli öfkeyle geliyorsun? Cinsellik sonrası kadınların yoğun duygusal yapısı nedeniyle de beklentileri artıyor. Hadi, hadi bir şeyler yaşandı, hadi, hadi söz söz, hadi nişan nişan, hadi falan. Bu kadar yoğun bir beklentiye giriyorsanız hiçbir şekilde bence cinsellik muhabbetlerini açmayın bile. Açmasına bile izin vermeyin. Zaten ben bunu tavsiye ediyorum. İzin vermeyin. Ama yaşıyorsanız da, ki büyük bir kitle var bana mesaj atan uygulamadan, Adile Sor uygulamasından. Yaşıyorsanız bunu öfke enerjisine dönüştürmeyin. Sadece devam etmesine izin vermeyin. Sadece cinsellik istiyorsa benim, bak kıza konuşmasını anlattım. Benim istediğim bu değil. Evet, senden hoşlandım. Güzel bir birliktelik var. Anlaşabiliriz ama benim istediğim bu değil. Benim istediğim gezmek, tozmak, birlikte bir şeyler yaşamak, duygusal bir ilişki yaşamak. Sadece cinsellikle devam edemeyeceğim diyerek olayı bitirin, tarzınızı koyun, hemen koyun. Bu tarzı ortaya koymak için de beklemeyin. Yani bir ay geçsin, iki ay geçsin, belki bana adam bağlanır diye beklemeyin. Konuşmaları ve kendi kurallarınızı ne kadar erken koyarsanız o kadar etkileyici olursunuz. Ve üslubunuz yumuşak, rahat ve öfke içermeyen bir üslup olursa adamı çok etkilersiniz ve aşık edersiniz. Görüşmek üzere. Sizi sevdiğimi unutmayın.